Bugün un helvası yapacağım. 200 gram tereyağını ocağa koyup erittim. İçine 1 su bardağı ayçiçek yağını ilave ettim. 3 bardak unumu ilave edip kavurmaya başlayacağım. Helvamız kavrulurken biz de şerbetimizi yapıyoruz. 2,5 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı su ilave ettim. Şerbetimi kaynamaya bıraktım. Kalan unumu da ilave ediyorum. Helvamızı sürekli kısık ateşte kavuruyoruz, karıştırıyoruz sürekli yanmaması için. Kahverengi bir renk alana kadar kavuruyoruz. Bu arada şerbetimizi de kaynatıp ocaktan aldık. Helvamız yavaş yavaş kızarmaya başladı.
Kavrulan helvamızın altını kısıyoruz. Şerbetimizi yavaşça ilave edip karıştırıyoruz. Şerbetimizi ilave ettikten sonra karıştırıyoruz. Şerbeti helvamız çekene kadar karıştırıyoruz sürekli. Helvamız servise hazır. İstediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Ben üzerine Hindistan cevizi ve ceviz kullandım. Şimdiden herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.